Dünya üzerinde yaklaşık 350 bin bitki türü mevcuttur. Bitkiler genelde zararsızdır. Hatta büyük çoğunluğunun faydaları saymakla bitmez. Kimisini besin olarak, kimisini ilaç olarak, kimisini ise güzel görünüşleri sebebiyle dekor olarak kullanırız. Bitkiler tarım, gıda, hayvancılık, sanayi, ticaret, endüstri gibi alanlarda insanlığın gelişmesi için ham madde olma niteliği taşır. En temel ihtiyaçların giderilmesinde, bilim ve teknolojinin gelişmesinde bitkiler insanlar için vazgeçilmezdir. Bitkilerin dünyaya en büyük faydası ise fotosentez yapmalarıdır. Bu sayede hayat kaynağımız olan oksijeni üretip yaşamın devamlılığını sağlarlar. Öyle ki bitkilerin olmadığını düşündüğümüzde polenleşme olmayacağından arıların ölmesi ve buna bağlı dünyadaki tüm dengelerin bozulacağı, fotosentez olmayacağından oksijene gereksinim duyan tüm canlıların yok olması gerçekleriyle karşılaşırız. Şimdi bu faydalı canlılardan masum görünüşlerinin ardında ölüm tehlikesi barındıran en tehlikelilerini tanıyalım. 1. Manşinel. Manşinel, Batı Hindistan ve Tropik Amerika'da yetişen bir ağaçtır. Boyu 3 metreden 15 metreye kadar uzanabilir. Düz ve açık kahverengi bir kabuğu, uzun dalları vardır. Yumurta şeklindeki yaprakları 10 cm uzunluğundadır. Ve dişli kenarlara sahiptir. Küçük ve pembe çiçeklere sahiptir. Elma şeklinde meyveleri vardır. Sütlü sapı ve sarı yeşil meyveleri oldukça zehirlidir. Hatta meyvelerden sıçrayan yağmur damlaları ya da çiğ, deride yaralanmalara sebep olabilir. Yanan odundan gelen dumanı ise geçici körlüğe neden olabilir. 2. Tesbih sarmaşığı tohumu. Tesbih boncuklu, tırmanıcı bir sarmaşık bitkisidir. Çok yıllık olan bu sarmaşık türü, dayanıklı, örtücü ve kapatıcıdır. Yetiştirmesi çok kolay olan sarmaşığın küçük pastel mordan pembeye çiçekleri ve en önemlisi çiçekler geçtikten sonra vereceği göz alıcı kırmızı, siyah tohumları vardır. Tohumlar renk ve dokularını kaybetmeden onlarca yıl dayanabilirler. Tohumların yutulması toksik etki doğuracağından tohumlar kesinlikle yenilmemeli, yutulmamalıdır. 3. Beyaz yılan kökü. Bu bitkinin beyaz minik minik çiçekleri vardır. Bu beyaz çiçekler açtıktan sonra trimetol toksini dağılır. Bu toksin tohumlarının içinde bulunur. Bu tohumlar da rüzgarın etkisiyle dağılır. Bu bitki Kuzey Amerika'da yetişir. Bu bitkiden zehirlenen kişilerde bulantı, kusma, titreme ve bağırsak ağrıları gibi belirtiler ortaya çıkar. Bu bitkiden zehirlenme sadece bitkiyi yemek yoluyla olmaz. Bu bitkiden beslenen sığırın sütünü içen insanlar da bu bitkiden zehirlenmiş olur. 4. Zakkum. Zakkum Haziran-Eylül ayları arasında beyaz, pembe, kırmızı, sarı ve krem renklerde çiçekler açan 2 ila 5 metre yüksekliğinde zehirli bir bitki türüdür. Dere yataklarında ve su kenarlarında yetişir. Susuzluğa en dayanıklı bitkilerdendir ve kışın yapraklarını dökmez. Ayrıca bahçelerde süs bitkisi olarak yetiştirilir. 1 gram kuru yaprak, insanlarda tehlikeli zehirlenmelere yol açar. Zehir etkisi kurutma ve kaynatmayla ortadan kalkmaz. Bu bitkiyi yiyen, ölmüş hayvanların etleri de zehirlidir. 5. Boru çiçeği.
Sarı, kokulu, çiçeklidir. Yüzyıllardır bazı kültürlerde zehir olarak kullanılmıştır. Zehirli ve narkotik, yani uyuşturucu özelliği olan bir bitki türüdür, ölümlere yol açabilir. Uyuşturucu nitelikleri ve halüsinojenik etkileri sebebiyle insanları çok tehlikeli hale getirebilir. Günümüzde Türkiye'deki birçok bahçede bu bitkiye rastlamak mümkün. İlaçların dışında parfüm gibi kozmetik ürünlerde de kullanılabilmektedir. Zambağa benzeyen çok gösterişli çiçekleri vardır. Tohumları, yaprakları, çiçekleri ve meyveleri çeşitli tedavilerde kullanılabilmektedir. 6 Hint yağı bitkisi. Akdeniz iklimin görüldüğü yerlerde doğal olarak yetişir veya kültürü yapılır. Tohumlarında bulunan risin maddesi zehirlidir. Tohumlarından elde edilen yağ, renksiz soluk sarı renkli, hafif kokulu bir yağdır. Yağın hazmı zor olduğu için yemeklik yağ olarak kullanılmaz. Tıpta kullanımı yaygındır. Zor ısındığından motor yağı olarak da kullanılır. Sanayide sabun ve boya yapımında, dericilikte, mürekkep yapımında, işsiz yanması ve beyaz alev vermesi nedeniyle kandillerde de bol miktarda kullanılmıştır. Hint yağı tohumu yanlışlıkla alındığında çocukları ve yetişkinleri zehirler. Bu tip bir durumda özellikle kusma ve ağrılı ishal görüldüğünde hemen doktora gidilmelidir. 7 Güzelavrat otu. Güzelavrat otu dallanmış, otsu ve çok yıllık bir bitkidir. Çoğunlukla etli köke sahip bir yarı çalı olarak görülür. Bitki 1,5 metre, uzun oval yaprakları ise 18 cm uzunluğa kadar erişebilir. Çan şekilli çiçekleri hafif yeşil soluk mor ve az kokuludur. Bir çeşit uyuşturucu maddesi olan atropin bu bitkinin yapraklarından elde edilir. Atropinin tıpta çok değişik kullanım alanları vardır. Örneğin, göz dibinin muayenesinde, göz bebeğinin genişletilmesi için, ayrıca anesteziden önce üst solunum yollarında salgıların azaltılması için kullanılır. Ayrıca uyuşturucu madde olarak kullanımı 1984 yılında yaygınlaşmıştır. 8 İntihar ağacı. Hindistan'ın ve Güney Asya'nın bataklıklarında bulunan güzel süs bitkisidir. İntihar ağacının tohumları glikosit kerberin içerir. Kerberin insanlardaki kalsiyum iyonu kanallarını bloke eden bir steroid görevi görür. Kerberin alımının semptomları ciddi mide sıkıntısı, diyare, düzensiz kalp ritimleri, kardiyak sıkıntı ve kusmayı içerir. Bu belirtiler, tohumun alınmasından saatler sonra ortaya çıkar ve maruz kalan kişiyi kısa sürede ölüme götürür. Çoğu botanikçi dünyanın en korkulu bitkisi olarak tanımlar. Sadece bir dokunmayla bile bir atı kısa sürede öldürecek güçte zehir aktarabilir. 9 Çiçuta. Genel olarak su baldıran otu olarak bilinen çiçuta son derece zehirlidir. Küçük yeşil veya beyaz çiçekleri olan, 2,5 metre uzunluğa kadar büyüyen çok yıllık otsu bitkilerdir. Kuzey Amerika'nın en zehirli bitkilerinden biri olarak kabul edilir ve insanlar için oldukça zehirlidir. Çiçuta, yemeği takiben nöbetler dahil, merkezi sinir sistemi uyarıcı etkilere neden olan sikutoksin adlı bir toksini içerir. Zehirlenme sonrası mide bulantısı, karın ağrısı, kusma ve titreme görülür. Genellikle birkaç saat içinde ölüm gerçekleşir. 10 Kurtboğan.
Kurtboğan, 50 ila 199 cm yükseklikte, çok yıllık, otsu bitkilerdir. Çiçekleri sarı, morumsu ya da koyu mavi renkte olabilir. İçerdikleri alkaloidlerden dolayı çok zehirlidirler. Türkiye'de 4 türü bulunur. Gösterişli çiçeklerinden dolayı bahçecilikte kullanılır. Kurtboğan otu, etkisini içerdiği zehirli alkaloidler sayesinde kardiyak dokulardaki, nöral dokulardaki ve kas dokularındaki hücrelerde bulunan sodyum kanallarını etkileyerek gösterir. Bitki ile etkileşim sonrası kalp ritim bozuklukları görülür. Bu bitkiyle zehirlenenler diyaliz ile kurtarılabilme şansına sahiptir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.